Vallahi Sivasspor tokatladı aldı kupayı arkadaşlar. Ben renklerden dolayı malum Kayserispor'u destekliyordum. Bir de kime elemişti Kayserispor? Ee sanki bir takımı daha elemişti bu Kayserispor. Bana ne bakıyorsunuz? Ben Kayseri'ye elenmedim. Ben kupaya veda ettim. <laughs> Ulan mantığa bak mantığa. Bundaki mantığı kuşa taksak kuş ters uçar ha. Kayseri seni eledi mi eledi. Bir dakika bir dakika sen bunu bize soruyorsun ama sen ne yaptın kupada? Kime elendin? Lan oğlum o Barcelona elenmedi mi ya? Oğlum Barcelona'nın Türkiye Kupası'nda ne işi var? Ee sen Slavia Prag elenmemiş miydin? Şimdi elendim de Slavia Prag Avrupa Ligi'nde elenmiştim. Bir dakika lan. Avrupa Ligi'nde gruplardan çıkamadım ki ben. Oğlum kafamı yaktınız ya. Aklınıza tüküreyim sizin. Neyse Sivas'ı tebrik edelim. Adamlar aldı kupayı sonuçta. Şu kadar aklınız vardı o da gitti. Ben Barcelona'ya elenmedim. Barcelona bana elendi. Şampiyonlar Ligi'nde.